Bu videoya ilk defa denk geldiyseniz abone olmayı unutmayın. Aboneler gerçekten çok önemli. Videoyu da beğenip bir de yorum atarsanız tadından yenmez. İyi seyirler. Herkese selamlar, hoş geldiniz. Birkaç arkadaşımla beraber balık tutmaya geldik. Yola çıkana kadar her şey çok güzeldi. Yola çıkıp biraz alışveriş yaptıktan sonra hava aşırı bozuluyor. Şu an fırtınadan bozma bir hava var. Umarım ses ve görüntü her şey çok iyidir. Ee, sadece üçüncü bakıştan izleyeceğiniz çok değişik bir av olacak. Şimdiden iyi seyirler. Takım bilgilerini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Yem olarak Çin kurdu kullanıyorum ve yüz elli metre kadar florokarbon misinam var. Full gövde. İyi avlar. Aşırı rüzgar var. Ben beş gram taktım. Balık gelene kadar bekleyeceğim. Geldi. Aldım. Yes, geldi geldi. Ne? Evet, dünyanın en küçük gobiçanlarından birini yakaladım yine serçe parmak boyunda. Nasıl?
Çok iyi.
Biz balık sayısını balık sayısını iddiaya girmiştik değil mi?
Baba balık dedik. Böcek demedik.
Tamam, balık balık yüzüyor bu da. Tamam. Normal kırmızı kurt yerine Çin kurdu kullandığım için balığın koparması da çok zor iğneye atladığında. Bu yüzden tekrar tekrar kullanabiliyorum aynı yemi. Bu açıdan gerçekten çok güzel bir yem. Umarım güzel gözüküyordur ya.
Çok değil mi?
Abi bir bana bak, görünür çıkıyor büyük.
Kanka kafandaki ışıklar çok parlıyorsun.
Şöyle yapınca normal
Ayarlayayım mı bu açıyı sana göre?
olur.
Böyle daha iyi.
Tamam.
Ama yine ışık parlatıyor biraz.
Tamam. Eyvallah.
Dur şöyle döndüreyim ya.
Aha. Bir de burayı yazın gör. Çok iyi. Çok iyi. beş gram takılıydı. Şu an vuruş var. İniyor. Biraz daha iyi izin vereceğim. Hadi. Gözden kaçırdı balık. Bir yem tazeledik. Evet. Bir yem tazeledik geldik. Tekrar kardeş. Umarım Gobiçan'dan farklı bir balık yakalayabilirim. Onun dışında gücüm iyice kötü, bayağı kötü. Mikrofona belki diğer sesi de geliyordur.
Yani bizim için çok eğlenceli ama kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum. Böyle kısa bir av videosu çekeyim dedim.
Ama yarın Özgür çayım beklerim.
<laughs> Belli olmaz.
Abi ben de
Beş arkadaş balık tutuyoruz.
şekerli bol.
Şu anda şey yarışması var aramızda. En çok balığı tutan, pardon, hiç balık tutamayan, yok.
En az en az.
En az balık tutan, <laughs> en az balık tutan yarın iş yerinde çay ısmarlayacak herkese. Çay servisi yapacak. Isparoz. Böyle bir challenge'ımız var.
Üç dört tane tutunca satacak
beş yüz deme Murat.
Kaç?
bin iki yüzden aşağı gitmez.
Şaka yapıyorum.
Ya, <laughs> şaka yapıyorum.
Alırım bak.
<laughs> Geldi. Şu an yiyor. Hadi bakalım. Şöyle güzel bir ısırık alırsa patlayacağım. Aldım. Uf. Beyler çok iyi. Çok iyi. Harbi diyorum çok iyi. Uh.
Aha.
Palamaya bak.
Odak yapayım mı kamerada?
Yok yok yok. Onu hiç edemem.
Oh maşallah.
Hadi kopmaz bakalım. Mırmır. Oy.
Oho. Oy maşallah. Barış gel gel.
Geldim geldim.
O ne?
Senin balıktan daha büyük.
Mırmır.
Var mı?
Oğlum düşürme.
Yok. Şöyle bir mırmır.
Maşallah.
<laughs> Güzel çıkıyor mu?
Çok iyi.
Düzgün çıkıyor mu?
Çıkıyor gayet iyi. Ama yine kafandaki odaklıyor bak.
Tamam. Şöyle bir mırmır. Şunun güzelliğine bak.
Çok iyi.
Bu ya.
Kaç gram bu?
Kanka çok bir gram yok.
iki yüz elli üç yüz.
<laughs> Şöyle dünyalar güzeli bir mırmır var. Bunu alacağız.
Oğlum.
Ve güzel bir sashimi videosu bizi bekliyor olacak.
Oğlum bizim poşetteki balık yemesinler.
Şunu hemen kaldırıp geleceğim.
Poşete koyacak mı?
Kanka koyacağım. Geliyorum. Gördüğünüz gibi yem hala duruyor. Şöyle göstereyim. Gerçekten gece avlarında ya da zorlu koşullarda bile tercih edebileceğiniz bence güzel bir yem. Reklam değil. Gerçekten parasıyla aldık. Ama kurt olarak gerçekten çok dayanıklı bir kurt. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten mırmır videoyu şahlandırdı ya. Murat'ım sağ olsun on numarada bir balık tutmuş.
Boş değil mi? Ha, tamam.
O da dolu değil mi?
Yok, boş o benim eski çöp.
Bu arada misina gerçekten dayanıklıymış. Tam mırmır biraz küçük bir mırmır.
Yine mi tuttu?
Yaklaşık yok. Keşke mi? Biraz küçük bir mırmır. iki yüz iki yüz elli gram kadar bir mırmır. Ama misina gerçekten iyi dayandı. Japon'dan şaşmayacaksın. Sağlamlık olarak gerçekten çok güzeldi. Ama keşke biraz daha düzgün olsaydı da kalama alış sesini falan duyabilseydiniz. Ben balıkla savaşırken bayağı bir eğlendim. Çok zevkliydi gerçekten. Şöyle bakalım tekrar gelirse. Üçüncü bakış açısından gördüğünüz çok tatlı bir gece avı oldu. Bir mırmır yakaladık. Arkadaşım kim? Barış bir tane ısparoz yakaladı. Murat çok güzel tabaklı ısparoz yakaladı. Şimdilik av raporu bu. Hepinize iyi seyirler dilerim. Bye bye.